Arkadaşlar merhabalar. En son biten projemiz için kısa bir yayın başlattık. Aracımız BMW 218 3 silindir motor bir araçtı. Araçta yapılan işlemleri kısaca bahsedelim. Sağ kısma kesim uygulaması yaptık. Sol kesime de aynı şekilde normalde orijinalinde tek taraflı yuvarlak tekli çıkış oluyor. Biz sağ ve sol şekilde çiftli yaptık. Şöyle arkadan da gösterelim. Gayet güzel oldu. 60'lık krom borularımız, arkaya yassı vareksimiz. Devam ediyoruz. Ön kısma kadar komple 60'lık borularımız. Burada bir spor susturucumuz var. Şu kısma da direkt flanşlama uygulaması yaptık. Orijinali söküldüğü zaman rahatlıkla, kolaylıkla sökülüp takılabilmesi için. Spor susturucu bunlar 3 silindir olduğu için normal 4 silindirlere göre biraz daha fazla ses çıkarttığı için sesi toparlamak adına spor susturucu öneriyoruz. Devam ediyoruz. Önde yapımı devam eden bir F30'umuz var. Sol tarafta çiftli olacak şekilde susturucunun dibinden herhangi bir ses vesaire bir işlem yok. Arkaya 76 krom egzoz ucu uygulayacağız. Ve Tayvan piyano black difüzörümüz. Aracın egzoz uçlarının yerden de görüntüsünü gösterelim. Ve güzel bir ses dinletelim. Krom yerine Akrapovic veyahut da M-Carbon da uygulanabilirdi. Müşterimizin talebi doğrultusunda krom egzoz kafalarını koyduk. Gayet de güzel oldu. Kesim işlemi de orijinal var oldu. Berk Bey, bunu verebileceğim mi? Anahtar burada. Şimdi güzel bir ses dinletelim. Başlayalım. Sessiz moddayız. Sessiz mod ve dışarıdayız. Dışarıdayız. Hazır. Yapıştır.
Ses gayet güzel. Ses desibel olarak 4 silindirlere göre 3 silindir sıkıştırılmış motor olduğu için ses desibeli yüksek oluyor 4 silindirlere göre. Sesi kapatmak da dert olduğu için spor susturucu ya da ikinci Varex'i öneriyoruz. Tamamdır. Aracımızın sahibi ve arkadaşını şöyle sol stopun kenarına.
Egzozun sesi terapi gibi. Adam uyuyor uyuyor. Düşün bak, egzoz sesiyle uyuyor adam.
Şöyle seni de sol stopun kenarına alayım. Şöyle şuraya kadraja sığalım.
Ha, buraya doğru mu alalım?
Aynen yan yana alayım sizi. Öncelikle hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Tekirdağ'dan misafirimiz oldunuz. Nasıl olmuş?
Ellerinize sağlık.
Abi çok güzel oldu. Ellerinize sağlık.
Çok güzel oldu.
Yani çıkışlar, kesim falan vesaire.
İşçilik çok iyi.
Ses nasıl?
Ses de mükemmel. Beni tatmin etti.
Peki internette duyduğunla burada duyduğun arasında ne kadar bir fark var? İkinize de soruyorum.
Abi her şey denilen gibi süper. Sıkıntı yok. Hatta daha da güzeli. Herkes memnuniyetle gelebilir.
Var mıdır işinize sinmeyen bir şey?
Yok abi.
Yok.
Her şeyi kusursuz bir şekilde yaptım. Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Tekrardan ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Güzel iki kardeşimizle güzel bir projenin sonuna geldik. Sahiplerine hayırlı olsun.